Yani benden sorumlu derken yani şey anlamda yani iyi fit olması anlamında.
Evet. Şimdi ya burada çalıştım aylarca.
Aylarca, yıllardır benle çalışıyor. <laughs> Yıllar veriyor kendisi. Hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi
Ben artık buradayım.
artık sporu Demet burada yapıyor. İsteyen gelip Demet'le spor yapıyor.
Çekiliş yapacağız.
Çekiliş yapacağız.
Ayda 4 kişiye benle spor yapma hakkı. Öpüyoruz, artık beraberiz biz. Buradayız. Canlı yayınlarımızı takipte kalın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ayrıca babam demezseniz sevinirim.
Tabii benim bundan haberim yok.
Galip Bey diyelim şimdilik.
Fırat
Ben Selim Kara'yı baba bilerek büyüdüm.
zamanda Deniz'i kurtarmış.
Ama o da katilimin babasından başka bir şey değilmiş.
Korkma. Galip abiyi seveceksin. Dinleyince anlayacaksın onun seni ne kadar sevdiğini. O senin öz baban. Hapiste olmasa bir gün bile güven bana.
Tik.
Bana ne olduğunu anlatacak mısın?
Bugün Deniz'e benzeyen birini gördüm. Ama öyle böyle değil. Sadece görüntüsü değil. Bakışları.
Mustafa hocam saygılar. Öpüyorum çok. Hocam baba.
Bunun için miydi bu kadar sormuşlar? Benziyor ha? Ben her gün nelerle karşılaşıyorum kızım bilsen.
Benim şirkete dönmem lazım.
Mustafa Şevki Doğan bir tane. Yeri çok ayrı.
Ezgi. Kızım. Geçmişte bırak artık.
Dizi izlemekten.
Baba nasihatını dinle. Cinayetten.
Arkadaşlar bu bölüm bütün sırları şu an olduğu gibi söylüyoruz aslında.
Da bana gösterdikleri
Yani söyleniyor.
pek tanıyacak bir halde değil.
Yani Deniz'in Aslı Galip Erbal bile.
Herhalde geminin pervanesine takılmış, sürüklenmiş.
Sen teşhis edemedin ya.
Zaten bu bölüm onu tanıyacaksınız.
O yüzden DNA testi yapıldı. Sonuca öyle ulaşıldı.
DNA
Berlin'e selamlar.
Ölen kesin Deniz miymiş?
Berlin'i çok sevdim.
Elbette. Adli tıp raporu.
Almanya'ya sık sık geliyorum zaten.
İyi o zaman.
Zaten.
İyi o zaman.